İyi günler arkadaşlar. Bu Franket cinsi bir ceviz ağacımız. Mayıs ayının onundan sonra açıyor. Geçen sene bu anacımıza görmüş olduğunuz gibi oyma aşı yapmıştık. Aşımız tutmadı. Uyanmıştı ancak ilkbahar donları olduğunda kalemlerimiz kurudu ve aşımız tutmadı. Altından tekrar patladı. Ve biz buna bugün yarma aşı uygulaması yapacağız inşallah. Allah nasip ederse. Kalemlerimiz bu şekilde. İçe gelen kısmı ince, dışa gelen yüzeyi ise kalın. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bir diğer kalemimizi bu şekilde. Evet arkadaşlar, kalemlerimiz yerli çeşit bir ceviz. Evet, geç uyandığı için bu anacımız. Buna aşı yapacağız. İçi dolgun ve yağlı olur. İnşallah Mevlam nasip eder tutar. Evet. İlk kalemimizi takıyoruz. Evet, bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi anacımızın ve kalemimizin kambium dokularının birleşmesi. Yarma aşıda anacımızın arasına tornavida veya yedek kalem türü bir şey bulup takabiliriz. Anacımızın arasına da bu şekilde bir kabuk koyarak arasına toprak ve yağmur suyu gitmesi önlemiş oluruz. İnşallah kalemlerimizi de bu şekilde üç göz kalacak şekilde yaptık.